Cumhuriyet Halk Partisi Tarsus İlçe Örgütü tarafından düzenlenen Birlik Beraberlik Yemeği'ne katılan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Macit Özcan, beş ay sonra yapılacak yerel seçimlerde alınacak başarılı sonuçların genel iktidarında yolunu açacağını kaydetti.
Büyükşehir Belediyesi'nin sınırları yeni çıkan Büyükşehir Kanunu'yla
C H P Genel Başkan Yardımcısı Nihat Matkap, yüzlerce partili ve aday adaylarının da katılım gösterdiği yemekte konuşan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Macit Özcan, birlik ve beraberlik olmadan başarılı sonuçların alınamayacağını belirtti. beş ay sonra yapılacak olan yerel seçimlerde alınacak başarılı sonuçların genel iktidarında yolunu açacağını kaydetti ve gösterilecek adaylardan ziyade parti başarısının esas olması gerektiğini vurguladı.
şimdiye kadar otuz köye yakın yerde asfalt çalışması yapıldı ve bitirildi. İlçe başkanımızın organize ettiği toplantılarda özellikle köylerden gelen muhtar arkadaşlarımızla önce köylerimize gidip köylerimizde halkımızı dinledikten sonra isteklerini alıyoruz ve onlara gün veriyoruz. Bakın diyoruz ki biz şu köyün asfaltını bir hafta içerisinde bitireceğiz diyoruz. Başta Tarsus olmak üzere bütün Mersin'de bu çalışmalara hız veriyoruz.
Mersin'de hayata geçirdikleri atık su arıtma tesisi, katı atık depolama tesisi ve altyapı çalışmaları gibi büyük projelerden de bahseden Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Macit Özcan, Tarsus alınamazsa Büyükşehir'i de almanın zorlaşacağını kaydetti.
Tarsus'u alamazsak Büyükşehir'i alma şansımız hiç yok. Ancak size çok müjdeli bir haber vermek istiyorum. Yapılan bütün anketlerde biz şu andaki Burhanettin Kocamaz'a Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir'de on beş puan, alt belediyede beş puan fark atıyoruz.
Son olarak sadece Tarsus'ta son üç ay içerisinde otuz köy yolunu asfaltladıklarını belirten Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Macit Özcan, Mart ayından sonra Mersin merkezde olduğu gibi Tarsus'un da sosyal demokrat belediyeciliğin nimetlerinden fazlasıyla faydalanacağını ileri sürdü.
Yapacağımız tek şey birlik beraberliği sağlamak olacaktır. Değerli arkadaşlar, kim seçilirse seçilsin, eğer arkasında durursak hiç gücenmeden, kızmadan, küsmeden biz bu seçimleri çok rahat alırız.